Biter elbet bu günler, söner artık nedir?
Bağının kapısında çeşit çeşit itleri, ne bir zincirleri var ne de bir kafesleri. Yalar yağlı kemiği kanlı canlı bitleri, gece gündüz avlarlar kesilmez nefesleri. Altlarında hasır yok, hepsinde ipek halı. Tasmaları som altın, işlemesi pahalı. Beş para etmez itler forslu süslü havalı. Sivri diller bir karış püsküllüdür fesleri. Bunlardan da vurdular kan deryası asıra. Eksik olmaz kaymak bal, el vurmazlar mısıra. Sahibinin sesi it seçme geldi kasıra. Mekan namlı bir mekan bu çağın nefesleri. Emir ağa parmağı havlar duru hedefe. Saldırı hepsi birden altın gümüş sedefe. Ağa salya akıtır göbeği döner defe. Masada bin bir çeşit yemeğin enfesleri. Cantekin der kemiğe bitmez dilin şükranı. Çukurunda çukuru kirletirler ekranı. Ağasını ısırdı gün dönünce akranı. Biter elbet bugünler söner tık nefesleri. Cantekin der kemiğe bitmez dilin şükranı. Çukurunda çukuru kirletirler ekranı. Ağasını ısırdı gün dönünce akranı. Biter elbet bugünler söner tık nefesleri. Ağanın kapısında çeşit çeşit itleri, ne bir zincirleri var ne de bir kafesleri. Yalar yağlı kemiği kanlı canlı bitleri, gece gündüz avlarlar kesilmez nefesleri. Altlarında hasır yok, hepsinde ipek halı. Tasmaları som altın, işlemesi pahalı. Beş para etmez itler forslu süslü havalı. Sivri diller bir karış püsküllüdür fesleri. Bunlardan da vurdular kan deryası asıra. Eksik olmaz kaymak bal, el vurmazlar mısıra. Sahibinin sesi it seçme geldi kasıra. Mekan namlı bir mekan bu çağın nefesleri. Emir ağa parmağı havlar durur hedefe. Saldırır hepsi birden altın gümüş sedefe. Ağa salya akıtır göbeği döner defe. Masada bin bir çeşit yemeğin enfesleri. Cantekin der kemiğe bitmez dilin şükranı. Çukurunda çukur kirletirler ekranı. Ağasını ısırdı gün dönünce akranı. Biter elbet bugünler söner tık nefesleri. Cantekin der kemiğe bitmez dilin şükranı. Çukurunda çukur kirletirler ekranı. Ağasını ısırdı gün dönünce akranı. Biter elbet bugünler söner tık nefesleri.
Biter elbet bugünler söner artık nedir? Biter elbet bugünler söner artık nedir? Biter elbet bugünler söner artık nedir?
Cantekin der kemiğe bitmez dilin şükranı. Çukurunda çukuru kirletirler ekranı. Ağasını ısırdı gün dönünce akranı. Biter elbet bugünler söner tık nefesleri.